Kiştene ma camerdini yogo O dardeni came gardiyo Nukamu kımetemi bero Verte vaşrane dersimi di Her mun sero bu fetelo Bero daru. Nukamu kımetemi bero Verte vaşrane dersimi di Her mun sero bu fetelo Bero daru.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir süreden sonra tekrardan birlikteyiz. Fransa'dan misafirimiz gelmiş Şahin abi. Onun sayesinde yani bugün e, buralara kadar geldik. Ozan kardeşimizin yanına geldik yaylaya.
Hoş geldiniz tekrardan.
E, gelmişken bir de bir video yapalım dedik. Hoş geldin abi tekrardan.
Hoş bulduk. Hayırlı olsun.
Ozan ne yapıyorsun?
Hoş geldiniz kardeşim.
Durumun nasıl?
İyi sağ ol, sen nasılsın?
Tabii kadim dostum her zaman Emre olduğu gibi gene yanımda. Geldik.
Abi kamerada kim var?
Önce
Bizi niye söylemiyorsun ya? Böyle bir şey yok ya.
seni, seni unuttuk Baki abi. Baki abi çobanın doğadaki sesi. Arkadaşlar uzun süredir YouTube'da çekmediğimiz için yani biraz da kusura bakmayın unuttuk bu platformu. Geldik Ozan'ın atını kışın zaten çekmiştik daha önce. Şöyle bakarsanız eee, tam renk tonları oturmuş. Biz eee, kışın gittiğimizde aynen koyuydu.
Daha koydu. Açıyor birazcık daha.
Açılmış.
Ya siyah beyaz normalde bu at tam siyah beyazdı. Mustang Pintabian cinsi bir at. Ee, şu an yani Erzincan'da tekti bir ta iki tane daha iki tane oldu. Bak getirdiler.
Ya her şey de olunca sende tek oluyor ya.
Abi ben tekini beslerim.
Yapmayın ya ya.
Ben tekini beslerim.
Ha.
Benimki ayrı olacak.
Peki Ozan bu daha şey olacak mı yani böyle
Soner'de var herhalde bir tane değil mi?
İki tane aldı.
daha siyah olacak mı rengi?
Ha.
E şimdi şöyle güz olunca bu tüylenince siyahlaşıyor buralar tekrardan.
Hı hı.
İlkbaharda tüy atınca açılıyor. Ama bunun yavruları ya kırmızı alıcı olacak ya siyah beyaz olacak.
Çok güzel bir at ya. Yani ben çok beğendim. Normalde Oh.
Bahoz gel.
Bahoz gel. Şu Bahoz e, Umut kardeş. Şimdi e, arkadaşlar ben burada bir giriş yapmak istiyorum.
Konuş.
Umut kardeşimiz e, bizim çaparlarla kendi reşonun soydu ama yanıklar diye, zararlar diye dalga geçti. Sonra bir tane hediye ettik, beğenmedi, başkasına hediye etti. Bunu belirteyim bak. Bütün videolarda belirteceğim.
Arkadaşlar şimdi o, kaç tane 10 13 tane yavru getirmişti.
13 taneydi.
Çok bakımsız kalmıştı yavrular. Ee, yani Ozan ne kadar takviye yaptıysa da hayvanlar bayağı bir çelimsizdi o zamanlar. Biz de tabii aramızda espri yaptık o zaman. <laughs> Şimdi de başımıza vuruyor.
Yani aynen. Şimdi e, pişmanlıklarını Umut Yıldız'ın göreceksiniz arkadaşlar. Çağıralım. Bahoz gel gel.
Ya böyle yukarı doğru çıkar.
Gel çıkalım yukarı doğru. Evet.
Yukarı çıkalım aynen. Zifir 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 zifir.
Arkadaşlar Reşo'nun Reşo'nun bir yavrusu da e, daha doğrusu kardeşinin damarında beyazlık var.
A- Arkadaşın eşek nerede?
Gel zifir gel.
Tabii annesi de beyaz ama Reşo'nun damarından da olabilir. O yavrunun beyaz olması.
Anneye benziyor. Anneye bayağı benziyor.
Anneye benziyor zaten.
Ha içeride
Baki abi şöyle çekersen. Güzel güzel bir yaylası var değil mi?
Lan dur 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 bakma sen ya.
Çok güzel gerçekten. Şöyle gör.
Biraz engebeli ama
Evet.
Umut kardeş Reşo'nun tam kopyasını sana getireyim. <laughs> Benim kadar olur.
Oo şöyle.
Benim kadar olur.
Ha, çok tatlılar ya.
Reşo'ya gerçekten e, en çok benzeyen yavru bu.
Ee.
Antalya'ya gidenler arasında da bence bu yani.
Karakter olarak da insanlara yaklaşmaz fazla.
O, o da bayağı benziyordu.
Uzak duruyor.
Baksana tam koyu postlu.
Öbür yavru nerede ya?
Geldi.
Göğsündeki beyaz.
Gel gel. Yok annesi de.
Öyle mi?
O koyuna gitmiş olabilir. Buradan bakayım da.
Ne yapıyorsun?
Böyle kafasına göre gidiyor mu?
O koyuna gider gece.
Ha o altta altta herhalde. O değil. Ha orada.
Gece de geliyor ama altta.
Baki abi değil mi? Reşo'ya ne kadar benziyor?
Aynen öyle ya. Çok güzeller.
Gel.
Arabanın altında yatıyor.
Umut çok Umut Ozi'yle çok dalga geçti. Sen yüzünden ben de gaza geldim.
İyi plakaya da bakmıyorum.
<laughs>
Şahin abi sen arabayla geldin direkt. Plakaya da hiç bakmıyorum.
He ya.
Ha.
Evet.
Beni birden kiraladı bunu.
Şahin abiyle de Baki abi
Şahin abi de Border Collie
He.
tanışma faslımız gene
köpeğinin yanına
Evet söyledi az önce.
YouTube sayesinde oldu.
Evet.
İyi bir dostumuz oldu kendisi arkadaşlar.
YouTube'da YouTube'da tanıştık.
Sağ olun.
Sürekli diyordu geleceğim ama ben pek ihtimal vermemiştim yani.
Çünkü çok bize öyle söylüyorlardı ya.
Aynen ihtimal vermemiştim.
Evet. Ha.
Ya üç tane
Ama ya.
Ee, sağ olsun Fransa'dan buraya bizi görmeye geldi.
Ha.
Çok sağ olsun
Evet arkadaşlar Şahin abi, Şahin abi gerçekten öyle güzel bir insan.
getirdi. Ya.
Ya şu an
Şahin abinin de YouTube kanalı var. Öyle tanıştık zaten.
Ha, ha.
Senin köpeklerin ırkı neydi abi?
Border Collie.
Onlar
Yani onların tanıtımını yaptım ben. İngiliz veyahut da eee ne diyorlar?
Ha.
Bu adada, adanın köpeği yani.
Arkadaşlar onlar ebat olarak tabii bizim köpeklerimizden küçük oluyor ama çok zeki, çok asil hayvanlar. Hatta Şahin abi
Şahin abiden sözünü aldık ya.
He.
Şey, dişi geldi.
getirmiş Emre'nin orada.
Erkek burada zaten. Dişi geldi yaşlı normal.
Ha. Arkadaşlar maşallah çok güzeller.
Normalde en büyük bu getirirsin.
Ozi biz de buna uyduk dalga geçtik seninle Ozi.
Abi bu şey ama buna birkaç sefer hap verdim düzelmiyor ya. Zayıf kaldı bu.
Ha.
Yani sonradan kötüydü. Bunun gibiydi.
Hı hı.
Zayıflamaya başladı.
İş parazit verdin mi?
İş parazit. İşte parazit babam diyor biraz daha hani gelişimini engeller.
Yo yo vur vur.
Yok.
Vurmadım yani. Sadece hapını veriyorum.
Hemen yap. İki ay geçtim yap.
Abi bu Reşo'nun aynısı ya.
Korkma.
Ha, Ne?
Biraz
Karakter olarak da gelmiyor insanın yanına.
Kucakla kucakla.
biraz köpek sıkıntısı da çekiyoruz.
Şey, iş parazit e, kaç aylık oldu bunlar şimdi?
Çaktırmadan bunu biraz sonra bagaja atacağız.
Görmedik bilmiyoruz Umut.
Efendim? Üç buçuk aylıklar.
Ya da ben bir gün hiç habersiz gelirim burada alttan bir sızma yapar bunu
Tamam başla. Altı ayda bir ver yani korkma bundan sonra. İleri.
Bura mı?
Hangi köpek üç buçuk aylık?
Ha. Vur vur.
Bunlar üç buçuk aylık şu an dördüncü ayına girecekler.
Biz ne zaman geldik senin yanına bunlar vardı Ozi? Şu He Şubat mı?
Bir aylıkken geldiniz siz. Ee, Mart, Mart, Şubat 5'te doğdular bunlar.
Mart mı? He.
Mart 5'ti falan hatta ya da ya da Nisan 5'ti. Dağıtıma vermiştim o zaman ben.
Ma- maşallahları var ya.
Abi ben Reşo kaybolduğunda çok üzülmüştüm.
Nazar değmesin. He.
Ama bu, bu yavrular büyüdükçe e, biraz yani o üzüntüm hafifliyor. Çünkü e, aynen soyu bizim elimizde.
Soy devam eder.
Ha Ozan'da ha bizde. Yani biz şakası esprisi bir yana
Aynen bizde fark etmez.
Öyle tabii ki de.
Tabii ki tabii ki kardeşiz biz.
ikimizin ikimizin kapısında gibi yani istediğimiz dakika getirip köpek eşleyebiliriz. Bir de yani bunları e, belki bende olsaydı ben bu kadar bakamayabilirdim. Doğruya doğru konuşmak lazım. Ozan emek vermiş. Yani e, gerçekten eline yüreğine sağlık.
Eyvallah sağ olasın. Ya normalde teklif var. Ee, 15 bin lira şu an teklifine teklif ettiler bunların. Ee, vermiyorum. Hani yani diğer videolarda da belirttiğimiz gibi hani her zaman para çok önemli değil. E, biraz da maneviyat var, sevgi var, aramızda bir bağ var görüyorsunuz videolarda da.
Bunlar bunların kivrası da
He.
E, Emre, Emre
Şey değil mi?
Emre olmasaydı işin gerçeği biz o dişi eşleyemezdik.
abi.
He.
Aynen öyle doğru.
Umut bu, Umut bu köpeği gördü, YouTube'a başladı.
Dişi bırakmıyordu.
Heh?
Yoksa o yapmıyordu. İlk defa bu.
Allah Allah.
Doğru doğru.
Bir de insan
Şahin abi biraz da sen vesile oldun. Şahin abi bana sürekli diyor video at video at.
Aynen herkes söylüyor ya.
Ee, ben e, biraz kendimi iyi hissetmediğimden dolayı videoya ara verdim. Ama bundan sonra inşallah başlayacağız. Bir sıkıntı olmazsa.
bir de toprağım şöyle bir mesele var.
Bir gün Tunceli'de kamp yaparız.
Önceden Uzangil'in çapar köpek varmış yani böyle çok beğendikleri. Herhalde bunların da o köpekten dolayı biraz sizin ilginiz var herhalde değil mi Ozan?
Yani şöyle ben seviyordum çapar ama e, bir tane yavrusunu gittik aldık ilk başta. Aslında biz büyüğünü istiyorduk vermediler. Çapardan biraz aslında bir an soğuduk. E, kendi pisliğini yiyordu. Direkt verdim yani öyle köpeğe biz bakmayız hani gerçekten yani kaliteli köpek. Bak mesela bu e, öbürü insana yakın ama bu karakter olarak Reşo gibi uzak durur ve insanlara saldırıyor.
He.
Biraz adamcılığı var.
He.
Komşular gelince koşuyor hemen. Hiç durmuyor bu.
He.
Dişleri hep kırmış baksana uçtan.
Yo yo şimdi 5 aydan sonra değişiyorlar.
Diş değişiyordur. Değişiyordur o.
İşte ben size söyleyeyim şu bak şu.
O şu an 5 aylık değişiyor.
Değişiyor.
Baki abi böyle çeker misin?
Bak bir bak gel. Arkadaşlar. Köpeğin ilk önce bu dişlere bakacaksınız. Alt çene üst çenenin altına girecek makas.
He.
Ondan sonra bu büyüdüğü zaman bir yaşından sonra e, belle displazya basarlarını yapacaksınız.
Evet yeni gördüm ben de.
Ondan sonra dört dört.
Niye acaba? Bir yere takıldı.
Yani şu an bu tam damızlık gider yani.
O yırtıldı yırtıldı. Tele takıldı telden çıktı.
Çıkardım ben onu ya.
Şey o,
Durum bu yani.
Aklıma yeni geldi.
e, şey
Bay
Bunlar millet bunu gösteriyor.
o araba nerede?
Bunun alakası yok.
Arabayı köyde bıraktım. Delirmiş abi yemin ederim.
Önemli olan bunlar.
Vallahi o da sana çok düşkün ya.
O zaten gidiyorum.
Deri yırtmak.
Yani affedersin lavaboya gideceğim ki lavabonun kapısında bekliyor. O bana aşırı düşkün.
Baki abi şeyi anlatıyordum.
Motorla geziyor.
İşte biz e, Ozan'ın dişisini götürdüğümüz zaman eşleyemedik. Çünkü dişi bırakmıyordu.
Aynen.
Yani Emre Emre eski köpekçilerde.
Emre abi, Emre abi sayesinde şimdi.
Geçen birisi de aynısını söyledi bana arkadaşlar. Şey dedi. Ben dedim eşlemiyor dedi Emre'ye söyle. Ulan dedim Emre'nin aramızda bir saatlik yol var şimdi Emre'yi mi ben götürürüm?
Vallahi o olmasaydı biz eşleyemezdik.
Ha.
Ben sana açık konuşayım.
Yani boş dönerdik evet.
Emre'yi aradım sonra Emre bir teknik verdi.
Ya Şimdi Baki abi biz çocukluktan beri hani bu işi yapıyoruz. Hani tecrübemiz var.
Gel abi gel.
Hani köpek dişi zamanında mı değil mi nasıl eşleştirebiliriz? Ne yapabiliriz? Ondan dolayı e, tabii biraz uğraştık ama yani sonuçta meyveleri aldık.
Aynen.
En azından hani Reşo'nun da ırkı kaybolmamış oldu.
Yani
Evet.
Aynen öyle.
inşallah kazasız belasız güze kadar getiririm. Tek korkum ayıya gidip de alıyorlar.
Evet.
Yani büyüklerle beraber.
Zaten Reso, Reso'dan sonra bıraktı YouTube yapmayı.
Cahiller cahil,
Yani
Şimdi burada başladı.
cahil cesaret.
cahiller, cahil cesareti aynen.
Abi Reşo gitti. Bir tane kızı vardı Karaca bende.
Evet.
Aynen ya onu da götürdüm ben evet.
Karaca'yı dedim hani Reşo'nun yerine büyüteyim. Karaca'yı da işte gençlik hastalığında kaybedince iyice soğudum yani işin gerçeği. Ee, mesela benim geçen aslanın da ayağını ayı vurmuştu. Ayağını kırmıştı ama sonradan düzeldi.
Düzeldi mi? İyi iyi sevindim.
Evet düzeldi.
O güzel köpek yani.
Yani Escobar iyi abi ya.
Escobar ne yapıyor Escobar?
<laughs>
Arada sonunda sana vereceğim Escobar.
Escobar e, Zalo'yla bir gün yan yana getirelim bir karşılaştırma yapalım.
Valla ne zaman istersen bekleriz.
Ne şuna bak ya. Ay.
Nasıl beğendin mi Şahin abi buraları?
Abi süper ya. Burada bana verin gelin burada kalayım işte.
Ha? Her zaman abi buralarda senin bir evin var.
Kışı nasıl oluyor? Kışı nasıl oluyor buralar?
Abi kışın hiç gelmedi.
Ha.
Şurada tek ev kalıyor burada.
Kışın çok zorludur ya.
Ha.
Ya yaşamaz burada ya kışın.
Kışın tabii tabii. Bir de şu Zalo'yu bir çekelim istersen. Zalo'yu da yine ölümden biz kurtardık.
Ama bakayım.
Baki abi.
Ha.
Zalo yayla biz daha önce zaten anlattık. Yaylacılar hayvanlarını satmıştı.
Ha. Ha.
Dağda bu köpek çadır yerinde kaç gün kaldı abi?
Gel. Gel.
Tek başına.
Gel.
17-18 gün orada dağdaydı. Öyle zaten iskeleti çıkmıştı Şahin abi bu köpeğin.
Sadece kemikleri var da benim videoda.
He Emre, Emre anlatmıştı aynen o şekilde.
Köpek artık yani 17-18. günün sonunda ölecek yani.
Evet,
Ölmemek için aşağı inmişti. Ee, biz de yine toprağımla ne çekime mi gittik? Dişi eşliyorduk Reşo'ya değil mi? Senin dişiyi eşleyecektik.
<laughs> Aynen dişi işlemi. Zaten ama ondan önce konuşmuştuk hani sen dedim böyle böyle.
Aynen ben zaten öncesinde söylemiştim. Sağ olsun Emre de getirdi, baktı. Yani bayağı bir düzeltti. Ölümden kurtuldu.
Ama şu an artık bu ya bu böyle kalır mı artık?
Şimdi benim bunu götürme şansım yoktu Şahin abi o zaman.
Bu 10 yaşına falan geldi değil mi?
Zalo'yu şey aslında Zalo'yu sahiplendirdim onu da söyleyeyim de e, gelip götürmediler çünkü bırakamıyoruz biz Zalo'yu.
O o o, o da şey diyeceğim sana. Koyunlarda nasıl bu?
Abi koyunun önünde gidiyor. Çok yani böyle adım adım çok koyun çok seviyor ama işte bu tek ağız olması, köpeklere kilitlenmesi bizim için sıkıntı. E şimdi koyunu mu bırakayım gidip ay- ayırayım ben köpeğe mi bakayım?
He. Ama köpekler arasında oluyor mu sorun senin köpekler arasında bu?
Benim köpek yok eşi benim çok akıllı bir köpek. Hangi köpekle bıraksan eşi olup gidiyor, devam ediyor.
He.
Bak abi normalde yani bu köpek verilecek bir köpek değildi işin
He.
Değil, değil,
gerçeği.
Değil değil.
değil.
Ben bu köpeği ben vermezdim. O zaman Reşo da vardı.
Evet.
4-5 tane köpeğimiz vardı. Bir de bu yabancı ya abi. Yani bu köpeği boğma riski vardı diğer köpeklerin. O yüzden ben mecbur kaldım. Emre'ye söyledim. Emre kardeşimiz de getirdi. Onda da köpek çok fazlaydı Şahin abi.
Ben biraz düzelttim.
Yani düzeltti aynı.
Bir 10 gün 15 gün baktım. Hayvan vitaminlerini falan vurdum. Ondan sonra ben işte abi önemli olan köpeği doğasına kavuşturmak.
Sonra Ozan'a verdi işte. Hatta geçen gün birisi Ozan'a YouTube'dan yazmış değil mi? Ee, köpek bizim işte gelip alacağız filan.
Aynen aynen bizim köpeği aynen aynen.
Hiç alakasız.
He.
Çünkü bu köpeğin sahibi de benim arkadaşım.
Yani boş bir yorum yaptılar.
Çok samimi olduğum bir arkadaşımdı.
Aynen aynen. Van'dan yazdılar hatta bir de işte köpek bizim köpeğimiz zamanı gelince gelip alacağız. Ben dedim gelip alabiliyorsanız alın.
Desene köpekte çift var.
Zaten çipliler köpekler takipliler.
Her köpekte ha.
Aynen aynen bunlar. Şu an ama e, Maraş'a gidecek Zalo. Zalo'yu yollayacağım durduramıyoruz yani.
Abi köpek uyup bir de şey olmadı
Yürü.
Maraş'ın neresine gidiyor?
mı?
Elbistan'a gidecek şimdi burada abi.
He.
Tamam ben de oraya gidiyorum. Yüz- Şey, Borazlara gidiyorum.
Bak. Al, al götür abi beraber.
Dişiyi oraya bıraktım.
Adam bir daha gelmesin.
Bu kime veriyorsun? Bu kime verdik ki?
Orada bir koyuncu şimdi burada hep zincirde bırakamıyoruz abi günah.
He.
Bu köpek gezmesi lazım.
O da bizim YouTube'dan o da e, oluyor.
Ya benim imkanım olsaydı ben bunu götürdüm de. Ya ben o kankalı götürdüm ya şey.
Ya sen ne güzel bir
Ozi.
He?
şeysin sen.
Abi benim köpekler arsızlar ya.
Abi yan işte bunlar da büyüyünce aynı
Ne güzel bir şeysin sen hiç.
E, Aynı olacaklar.
olacaklar. Çünkü kalabalık büyüyorlar.
He.
Köpekler.
Ha yam yamlar beraber büyümüşler abi boğuyorlar ya.
Şuna bak ya aynı Reşo ya.
Bayağı benziyor bayağı. Ama o şey de
Vallahi bak babanı zaten fazla sevemedim.
O o- arkadaşlar Umut Yıldız Reşo'nun hasretinden prangalar
Şeydekiler ne oldu? Antalya'dakiler vermişsin bize gelmiyor mu?
Valla en son halini istemiştim daha göndermediler.
eskitti.
Ama onlar da güzel olmuştu yani. O, o da bayağı benziyor Reşo'ya.
Abi bu Reşo'yu geçer boyu olarak bence. Tahminen. Bilmiyorum.
Bence o ayarda bir şey olur ama bakalım.
Ya da o yer ama şey Bahoz geçecek.
Evet.
Bahoz bunun gibi olacak.
Ya zaten ideal boyu da Reşo'nun boyuydu.
Evet evet. Çok iri köpek.
Çoban köpeği.
Yani ondan şu anda mesela bende Escobar var dev gibi
Çoban köpeği.
Ha.
ama hantal yani köpek.
<laughs>
Diğeri gibi değil.
Şey ama
Aslan mesela daha atletik
Ma-
Evet.
ona göre.
ha, ben, ben de onu seviyorum ya.
Umut ama Bahoz bak bunun aynısı olacak.
Onun küçüklüğünü biliyorum.
Abi İç Anadolu bölgesi düz.
Ya
Orada iri yapılı köpekler sürüde iş görebiliyor. Ama bu bizim bak a- gördüğün gibi hep dağlık arazi.
Gidebiliyor aynen.
Abi anlatıyoruz ya.
Evet.
Büyük köpek, büyük köpek o daha araziye baksana abi ya bizim oralarda.
Şimdi Baki abi ben eskiden büyük
Aynen öyle abi.
Söyle, söyle.
köpeklere çok heves ediyordum.
Evet.
Ama doğru köpek tiplemesi Ozan'ın o içerideki köpeğin ismi neydi?
Yetiş mi?
Çaloş.
Ya.
Bunların bunların bir üst kardeşi.
Çaloş.
Çaloş. Doğru tipleme köpek, hayvancı, sürü sahiplerine gidecek köpek.
Dur bırakayım gelsin bunlar da.
Evet.
Sal sal sal.
O Zalo'yu bağladık da.
Alay, alacağı bence kendisi asıl, asıl bence alaca tam ideal.
Şimdi
Yani
Ya.
atletikler biliyor musun?
o ya
Mesela Reşo da çok atletikti.
Evet.
Reşo'nunki ideal işte yani.
Hmm.
Onun, ce- onunki de biraz fazla cesaretliydi o da.
Göğüs,
Gitti işte arkadaşlar.
Şimdi bir de şey çekiyorsun dağları falan.
Ha, cesaretliydi.
Bak ya şu arkalara bir baksana. Şu yaylaların güzelliklerine bak. Tabi burası arkadaşlar bizim Pülümür sınırlarına dayanıyor.
Şöyle gördüğünüz gibi. Bu aşağıda da sürü sahipleri var. Bak geldi.
Yetiş. Yetiş abisi ya.
Ya bu da fena ya.
Bunun kardeşi bunun kardeşi adamcıydı.
Aynen.
Evet. Ama bu
Bayağı bir adam.
Geçen gördük bunun kardeşini.
da efsane kurtçu ya arkadaşlar.
Aynen.
Şunun
Onun eee, anne tarafta yine benim köpeklerime dayanıyor.
Abi sen dayı Ayağında bir sakat var mı ki?
He.
Ayağını kırdılar abi. Kırdı herhalde.
Yok şu, şu, şu.
Takım atan köpek çıktı.
Escobar'ın Escobar'ın kızından mı çıkmıştı o zaman bu?
Hangisi?
Benim için doğru tipleme bu köpek.
He, aynen aynen.
Senin Escobar'la
Ben o zaman sana değil mi?
Zaten
akrabalığı var ha Umut bunun.
Şap, yavrular sana ben
Allah Allah.
Abi bunun annesini annesi benim köpeğimdi.
sana beğendim köpek bu ya. Ben bunu çok beğeniyorum.
Abi bu çok güzel
Dişi Escobar'ın
Hı hı.
Avcı bir
avcı bir köpek.
kızıydı o da.
köpek ya.
Avcı bak. Bak her gün şu
Sizin
Şimdi o zaman
yavruları şey keçileri kovalıyor. Drone'u götürmüyorum yanıma. Ağır silah var, bomba var, çanta var.
Escobar asıl Escobar'ın torunları
Her gün gazete
Evet.
oluyor bunlar değil mi?
kovalıyorlar.
Anne, ama bak dişiden yana yani babadan yana değil.
Her gün.
Hmm.
Anneden yana. Seninki gibi.
Ayı falan var değil mi?
Bacısıydı yani sen
Ayı var.
Ayı dün sıkıştırdılar abi.
te, e, şeyle Escobar'ın kızıyla bacıydı bunun
Gündüz vakti bu orman geziyor ya.
Ha.
annesi.
Ben
Çok ayı çok. Ayı bölgesi.
Abi ayı işi benim işim. Ayı ben çekerim.
He ya. Mert Yılmaz Kurt sen ayı.
O ara ne yapıyor ha? Yani var ben
Abi şu yukarı
Bu da
memlekette çekerim.
kayanlar.
meşhur meşhur kurtçu değil mi?
Yani meşhur kurtçu aynen o.
Ya, ya.
Şöyle söyleyeyim.
Tabii
Bak.
Aa, Biz şimdi bildiğimiz
yaşlandı yaşlandı hiç ilgi göstermiyorsunuz Ozan.
Ya. Yok. Şimdi sen getirsen desen ki bugün itibariyle sana 50 bin lira veriyorum bu yaşta. Biz bunun çok ekmeğini yedik. Biz bunu inkar edemem.
Bu hayvan boynunda
Şimdi boynu o kontla boğuştular alabayla.
Hı hı.
Şiş çıktı. E, kaç sefer iğne vurduk. İniyor çıkıyor iniyor çıkıyor. Dün de babam iğne vurdu az da ölüyordu. Yani biraz hasta şu anda. Şey antibiyotik alerji mi yaptı artık ne yaptı kalkamıyor.
Hmm. O beyaz dağ var ya beyaz benle senin vurduğumuz.
İşte ondan vurdu.
O çok etkili.
Şahin abi o şey gelsene
Moxidif'le vurdu.
Patlatır o.
Az daha ölecek abi ya.
suya koyalım.
Benim dediğim şey Synulox.
Hocam.
O da var.
Köpeklerde o iyi çalışıyor.
O da var. Synox da var ama bu benim can damarım bu. Geçen mesela bakın. Kurt gel gel buraya. Bak bak gel buraya gel.
Ya.
Gel buraya.
Hangisi? Serhat, Serhat.
Hayır gel buraya. Geç şu tarafa. Geç.
Serhat bu. Boğar boğar.
Arkadaşlar bu karşıda diğer sürünün köpekleri var. Onlarla zıtlaşmışlar oraya direkt gidiyorlar.
Her yerinde benim. Gel buraya.
Zalo'yu bağlı değil mi?
Her zaman bağlı. Bu da gidiyor da o. Bir de gulikleri gidiyor kaçırıyor.
Allah Allah.
Hiç yapmıyor. Kıllı var ya. Kıllı, kıllıya bir yapmışlar. Bunlar bir tuttular.
Bu ekibe bak Ozan sen nasıl bunları besliyorsun Allah'ını seversen ya.
Tamam sen. He e, Eren'le kusura bakma senin telefon çekmiyor arabada.
Ya. Ya ya ya.
Ya enerjiler bak bu enerjileri.
Ya küçük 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 küçük.
Ha.
Aslanlarım benim aslanlar. Ya. Arkadaşlar şimdi Ozan'ın koyunlarına doğru yola çıktık. Koyunların yanına gideceğiz.
Aynen.
Koyunlar da şu karşı tepenin arkasındalar galiba.
Burak Burak.
Mükemmel bir doğa harikası.
Söyledim.
Aynen diyor ki bu şey geçiyor canım şuraya dedim.
Aslan aslan ya bunlar.
İkinci geçti beş ödeyemem dedi.
Bir bu kadar da içeride var. Ordu var ya.
Dedim tamam akrabalarım. Ben de onlar zora girmesin diye.
Hadi.
Aynen ben onlar zora girmesin diye. Onlar zora girmesin diye ödeyeyim dedim ben.
Hadi. Hadi oğlum.
Tamam eyvallah sağ olun.
Hadi.
Eyvallah. Tamam sağ olun.
Hadi.
Görüşürüz.
Köpekler gibi ya.
Ya
Sen ne yapıyorsun iyisin?
gece
Ya ne silinmez ya.
Tontoşlar.
Sen adam değilsin ya bak bir şey yok. He. Vallahi biz de iyiyiz ya. Çok güzel yer.
Bu sene ot çok.
Öyle güzel.
Var. Nasıl
Vallahi.
Helal
Şahin abi de bizim Fransa'da dostumuz abi.
Öyle mi?
Hı hı. Öyle.
Uzak diye ben sevmiyorum.
He.
Zeynel amca aslanlar büyümüş maşallah.
He, aslanlar başladı.
En sonunda herhalde hayalin gerçek olacak dedin. Üç tane köpeği yetiştiremedim. İnşallah yetişecekler.
Zeynep amca köpek koyundan çok köpek var ben bu işi anlamadım bu nedir?
Belki abi bazen gece gidiyorum ya sayıyorum bakayım kaç tane eksik köpek var. 1, 2, 3, 4.
Kaç tane var toplam?
9 tane bir tane köyde 8 burada.
8 tane yani bakımı gerçekten
Çok var.
Altı, üç tane, üç tane benden fazlasını da ben beşe indiriyorum.
zor ama tabii ki işte biz sevda bunların hangisini eleyeceksin?
Allah Allah.
Hangisini verebilirsin ki şu çok
Ya bunlar da eli.
Abi ablalar ver gitsin ya.
güzelliğine bak.
O tabla versin götürek. Ablalar ver gitsin.
Bunlar koyuna şu an düşkünler seviyorlar.
Ay o arkadaşlar geçen dağda iki gün mü kalmıştı? O bir gün mü kalmıştı? Geçen hatırlıyorum.
3 gün. Ama bak şu kuzu, şu kuzu bak öndeki yapar ya.
Üç gün. Valla.
Aynen öyle.
Ben artık bir şey demiyorum kuzular oğlum. Geçen bir kuzu kepçe.
Aynen ya. Öldü ya.
Kepçe kulak kuzu vardı.
İstedim öldü kuzu.
İstedik öldü ya. Vallahi.
Köpekler yani sürüde yetişiyor ve dağda yetişiyorlar.
Sen gel hele gel. Neyse.
Yani sürüde yetişip de
Üç, üç gün sen dağda nasıl kaldın?
Bak yağmur çamur şeyler kulaklar hep
e,
Reşo.
yara almış.
kış yabani görmeyen hayvanla da bunlar
Bunun Reşo koysana ismini.
Nerede nasıl buldun?
bir olmaz. Çünkü
Babam yine koyunlar otlarken denk gelmiş şaka gibi ya.
Bu iki gün dağda kalmış değil mi bu kuzu?
Ha.
Ay 3 3.
Ee.
Üç gün mü?
3 gün kaldı. 2 gece o kadar yağmur dolu üstüne yağdı ha. Yani bu mucize ya gerçekten ya. O da sırf Ne olabilir?
Onun adını mucize koy. Ha baba baba.
Dur bak bak. Ne oluyor?
O zaman bunun ismini Reşo koy da.
Heh.
Zifir de Reşo ben de artık Reşo düşünüyorum ya.
Reşo koy, Reşo koy.
Değil mi?
Reşo. Reşo.
İsmini almış ama yine de dur, alıştırırız ya.
<laughs> Bir şey olmaz olmaz. Reşo.
O da iyi ya kurda burada denk gelmemiş yavru ya.
Abi şey vaşak var. Ayı var.
He.
Ayı bak dün e, dün diyorum özür dilerim.
He.
Çoban gitmeden önce diyor ki geldim öğlen vakti şuraya çevirdim yavrularıyla şurada dolanıyor.
He.
Bunlar bana çok düşkün. Şu düşkün şu bak mesela bak oturayım bak onlar bana yaklaşsın hemen saldırıyor onlara. Gel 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 gel. Gel bak bak.
Yetiş.
Çok kıskanç bir köpek ha.
Senin beğendiğin köpek bu.
Ya ben e, fizik olarak yani bu ideal toprağım.
Ya var ya bir tane sonra var aslında.
Eğer yani böyle mesela
Uğraşamıyoruz ya.
Mezara çıkmasınlar.
çok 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 iridense hani bu boy ideal dağda gezmesi için.
Yeni mezar gömdüler yine buraya.
Bak bak.
Mesela bak bunlar da fiziği çok elverişli mesela. Zaten bu dediğin gibi aynı Reşo. Hareketleri de benziyor.
Kuyruğu aynen kuyruk muyruğu var.
Kuyruğu da çok benziyor. Mesela o diğeri tutmuyor fazla.
Bir de iki parmak fark var aralarında onunla.
Açık. Boy olarak mı?
Hmm.
Biraz var evet.
O değil siz kuzuları verdiniz mi hiç?
Yani bu en azından izleyen arkadaşlar için de iyi oldu. Merak edenler köpeklerin buradan son halini izlemiş oldu.
E bunlar?
Amca nasıl? Hayvancılık nasıl gidiyor?
Ne şey değil.
Vallahi bizde de iyi değildi. Bir kısmını satmak zorunda kaldık.
Kaça verdi?
Vallahi ben iki, iki buçuk ay önce verdim.
Zeynep amca nasılsın?
Sade koyun ben kısırdım.
Hayırlı sağ Emre hoş geldin. Ne var ne yok.
Hoş bulduk.
Hak keyif durumlar.
Sağ olasın.
Zor deme Zeynel amca artık yani
Daha gitmiyor ya.
doğru. Bir de bir de
Herhalde seneye bırakacaksın he.
Güzel bırakmayı düşünüyor. Seneye değil de.
ya bir de uzak toprağım burada yani.
Ya kolay değil tabii ki.
Ya
Zeynel amca eski insanlar burada nasıl yaşamış ya?
ben de ona şaşıyorum ya.
Yol yok, bir şey yok. O 2 metre, 3 metre karda nasıl hastaneye gitmişler?
Ya vallahi ya. Ya biz de şimdi burada araba burada. Yine de nefret ediyorum. İstemiyorum burada durum ya.
Doğru, doğru vallahi.
Kolay değil Zeynep amca dediğin gibi.
Çok uzak zaten bizi yaklaşık 2 saat geldik değil mi? 2 saat yol.
Tabii tabii yani 100, 100 kilometreden çok fazla. 100,
Bir de yolu da pek iyi değil.
120 mi 130
Bir
130 kilometre.
kilometre ya.
kısmı iyi, bir kısmı
Evet hep yani arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi stabilize yol.
Ya bakım yok. Yollara bakmamışlar ha.
bu sene ot da çok ama hiçbir şeyin tadı tuzu yok ya Zeynel amca.
Ya o çok verim yok.
Çünkü yağışlar, hava soğuk geçiyor. Hava soğuk oldu mu koyun sütten çekiliyor değil mi?
He.
Evet evet. Normalde da o ota rağmen istediğin sütü alamıyorsun ha.
Sen çekili verim yok yani. O rağmen yani biz öyle bir şey beklemiyorduk ama
Bir de sağımını da hep kendiniz yapıyorsunuz değil mi Zeynel abi?
kendimiz yapıyoruz he.
Senle yenge yapıyor.
He, beraber yapıyoruz.
İkisi ya kolay değil tabii ki. Şimdi eee, bir de
Ya hem otlat hem
Bir de
hem
sağ hem
bir de belli
otlat hem
götür hem götür.
bir yaş yaş
tabii.
Ya yaş gitmiş.
geçtikten sonra aynen.
Yaş diye 3 53'ü geçiyor 54'e deviriyoruz.
Doğru doğru.
Doğduk doğalı onun bunun kapısında çoban.
Çile.
17 sene ona buna çobanlık yap. Ondan sonra da kendim alan. Bazen kendi kendime geçmişlerime kızıyorum diyorum. Gide çöpçülük yapaydınız. Başka bir iş bulaydınız. Nereden bu mesleği seçtiniz? Şimdi bana kızıyorlar ki onlar seçmiş sen bırak. Ya bırak işte bırakamıyorsun.
Tabii bu, bu
Bırakılmıyor doğru.
Zamanında
saatten sonra yapılacak iş de yok. Yani ne yapabilirsin ya?
ya işten ziyade zamanında büyüğümüzü babadır, anadır. Bırakıp bırakmak istemedik. Bırakıp bir yere gitmek istemedik. Hani dedik bir evin önündeyiz şimdi. Birader yurt dışındaydı. Yalvardım, yakardım beni de götür yurt dışına. Beraber çalışalım. Bir ay sen gönder, bir ay ben gönderirim. Bunlara kim bakacak yaşlarımıza burada dedi. Bizi buralarda süründürüyor işte. Biz de yaşlarımızı bırakmak istemedik.
Doğru.
Ömür geçiyor Zeynel amca dediğin gibi.
Ömür bitti.
Burada şey var mı? Hiç ayı, kurt, domuz denk geliyor mu Zeynel amca?
Vallahi ben hiç görmedim de geçen günü çoban görmüş dedi. Daha burada iki tane yavrusuyla beraber.
Ayı.
Ayı görmüş. Yani ben görmedim. Ben pek davara da gitmiyorum da bir, bir he bir akşam o zaman o komşuların arabası bozuk da Erzurum'a parçalamaya gittiler akşam gittim.
Ha gerçi sen gündüz bakıyorsun herhalde. Gitti geldiler he.
Zeynel amca yavrular nasıl? Memnun musun yavrulardan?
Ya başımızı belaya koyuyorlar ya.
<laughs> Niye? Milletin köpeklerine mi saldırıyorlar?
Ya geçen gün ha buradan mezar işte mezar yeni vefat etti adam. Mezara gelmişler gelmiş burada tutuşmuşlar. Ya bu arkadan bir köyden bir adamın köpeği gelmiş. Diyor da biraz boş boğaz adam. Demiş tak İzmir'de oğlunu aramış. Oğluyla geçen sene arkadaş olduk. Demiş ya gitmişler 8-10 tane köpek bize kadar onlar bu civarda köpek koymazlar.
Öldürürler he.
Demiş tuttuk onu götürüyorlar. Tuttuk onu götürüyorlar. Ya o, o gün işte azmış bu yavrular. Nasıl, niye azmışlar ben bilmiyorum.
Şimdi üç kardeşler ya Zeynel amca. Üç kardeşler birbirine de sırt veriyorlar.
Şimdi o komşu da kızıyor. Geçen günü yavrulara vurdu. Ben ses etmedim. Hanımı koyunları var bizim koyunların içine. Geldiler sağmaya. Hanımına dedim abla yani biz komşuyuz. Boğuşur da, ölür de. Köpektir sonuçta. Biz istemiyoruz boğsun.
Tabii tabii ha bak içeride ağıla bağlamıştı mesela.
He.
Ama Zeynel amca biraz daha azaltmanız lazım.
Ya azaltmamız şart da artık daha.
Yani çünkü bunlar Erzincan'da da başınıza bayağı bir sıkıntı yaratır.
Ya yok zaten Erzincan'a gidenden mecbur. Zaten bu çökmüş. Buna
Tabii tabii bu geldi 10 yaşına.
En iyi köpeğin de bu işte ama bu yavrular da bunun yanında yetişsin bu ölmeden.
He. Ya bu bitti bitti.
Ye-
Geçen günü biraz fazla iğne vurdum. Dedim ölecek iki gün görükmedi.
Hayvan yaş geçmiş yani çökmüş ha.
Bir de yaş da geçti yaş da.
Ama gerçekten bir tarih değil mi Zeynel amca?
Efsane efsane.
Şu karşıki köyün adı neydi Zeynel amca? Şu var, var ya.
Vallahi orayı bilmiyorum da oraya kot diyorlar.
Öğretti. Gerçek sağ yazdı.
Ama şey şu an
He, ama malum
Türkçe mi öğretti?
Orada o hem Türkçe hem Fransa öğrettim.
Ama şimdi çoğu onlara kırptırıyor
Öyle mi?
Fransa öğrenmişti.
yani.
He.
Diğerini nereye bıraktın sen de?
Çok kesiyorlar ya onlar makineyle.
Ya geçen sene malum
Allah Allah.
Çok kesiyor doğru doğru. Çok kesiyorlar ama belki bu koyun kısmı hani biraz daha yünü uzun.
Yo yo ya geçen sene böyle böyle yaralar açtılar ya.
Doğru doğru. Arkadaşlar koyun kırpanlar var. Ee, Zeynel amca onlara söylüyor. Hayvanı görüp kırpıyorlar biraz hızlı hızlı kırpayım derken bayağı bir yaralıyorlar koyunları.
Oo hem de nasıl?
O yüzden Zeynel amca bu sene boykot etmiş onlara kırptırmayacak. Kendisi kırpacakmış.
Allah izin verirse tabii.
Bu mezarın e, ölüm doğum tarihi yanlış yazmışlar.
Kaç yazmış? 300 mü? O eski hesaba göre yazıyorlar.
1312 yazmışlar. Arkasından 1328 nasıl oluyor? 27.
Ben babam da çok bağlı.
Aklıma geldi de. Hadi Allah'a ısmarladık.
Arkadaşlar çekimlerimiz bitti.
Güle güle hayırlı yolculuklar.
Yola çıktık. Şimdi Erzincan'a doğru yolculuğumuz başlıyor.
Hadi görüşürüz. Fransa'ya da beklerim.
Aşağıda görüşmek üzere.
Başlangıç yap bugün bence ya. O zaman burada kaç ay var ya?